Nereye gidiyoruz oğlum?
I'm getting a big eagle.
Selim abiyi almaya gidiyoruz.
Evet.
Hadi gidelim bakalım. Hadi git bakalım.
Aku.
Koş koş koş.
Aku.
Hadi dikkat et. Selim abiyi okuldan alacağız. <laughs>
Oh. Ya ya ya.
Hadi dikkat et. Hadi gel.
Hoppa.
Selim abin nerede oğlum?
Hoppa. Ben okula.
Okulda.
A.
Nereye gidiyoruz biz? Biz nereye gidiyoruz şu an? Arabamızı biliyor musun nerede?
Ben okuyayım.
Semih, arabamız nerede? Bu, bu taraftan gel. Heh, aferin sana. Hadi arabamıza binelim, tamam mı?
Giga.
Bilmiyorum nerede, sen biliyor musun? Devam et bakalım, arabamız nerede bizim? Sen bizim arabayı tanıyor musun?
A. Giga.
Evet. Hadi gel. Hayır o değil bizim araba. Gel gel bu taraftan. Semih sen bizim arabayı tanımıyor musun?
Yok ya.
Hayır oturma gel. Arabamızı buldum gel. Senin koltuğun ne taraftaydı?
Oga. O.
Burada. Hayır o değil, gel buraya. O başkasının arabası. Ay Semih burada su var. Sakın suya basma, tamam mı? Sakın bak. Aa ben o. Bekle bekle. Sakın suya girme, tamam mı? Ayakların ıslanır.
Ana giya kiko.
Nereye gidiyoruz oğlum? Abiyi almaya gidiyoruz.
Kiko.
Almayalım mı abiyi?
Oki.
Alalım mı?
A.
Özledin mi abiyi?
A.
Tamam, abiyi almaya gidelim. Bay bay. <laughs> Bağladık kemerimizi.
Bye bye. Bye kiko.
Hemen beş dakikada gidebiliriz. Efendim oğlum? Anlamadım. Bak şimdi abiyi almaya gideceğiz, tamam mı? Sonra eve git geleceğiz. Abine tahtasını göstereceğiz. Sürpriz yapacağız. Çok sevinecek Selim, değil mi? Selim çok sevinecek tahtası olduğuna. Abi nereye geliyorsun? Zaten yol dar. Nereye geliyorsun? Bekleyin şöyle. Teşekkür ederim.
Bakalım abi bahçede oynuyor mu?
Hayır.
Oynuyor mu bahçede? Hava sıcak. Yağmur da yok. Olabilir.
Yoruba.
Anlamadım. Yağmur mu var? Nerede? Hava çok güzel Selim. Semih.
Giga.
Oh. Bakalım Selim bahçede ne yapıyor? Salıncakta mı? Yoksa nerede? Bir göz atıyorum hemen. Bakıyorum bakıyorum. Selim'i henüz göremedim.
Ben
Aa, araba geliyor ve kenara kaçılıyoruz. Selim'e bakıyorum. Göremedim. Kardeşim.
Ya.
Ay Selim'i görüyorum. Selim beni bekliyor. Ben gördüm Selim'i. Kaydırağa gidiyor şimdi. Bak Selim'i gördüm. <laughs>
Giga.
Orada orada. Hop. Bekliyoruz.
O o.
Parkımızı yapıyoruz. Sonra Selim'imizi almaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar.
Aya
Selim'i okuldan aldım.
A.
Eve gidiyoruz şimdi. Arabamıza bindik.
Ben ben uyumadım ama.
Uyudun mu okulda?
Aa.
Ne yaptın sen okulda?
Uyumadım.
Oyun oynadın.
Aa, ya,
Yiha yi mi yaptın?
A.
O ne oğlum?
Ya, e.
Ya yi. <laughs> Kim öğretti onu sana?
A.
Baban öğretti onu sana değil mi?
A. Baba nerede mi?
Evde değil, baban işte.
Baba mı diyor?
Evet, sana sürprizi var. Sen şimdi gideceksin.
Abi, iyi baba.
Sana tahta aldı babası.
Ay, meme, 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 meme,
Sana tahta aldı, sana. Sana diyor. Değil mi? Bana demiyor, sana diyor. Evet, çok güzel. Git de bak.
Koyamam mı?
Kocaman tebeşirleri var, magnetleri var. Çok bayılacaksın sen ona Selim.
Abi.
Çok seveceksin bence.
Koyamam.
Evet, çok kocaman.
Bu. Büyük koyamam.
Senin boyun kadar Selim.
<laughs>
Daha gelmedik, dur dur. Az kaldı. Park edeceğiz, sonra yukarı çıkacağız. Sonra sürprizini göreceksin. Tamam mı? Nerede mi tahta? Evde. Girişte. Senin odana koyduk Selim. İstediğin yere koyabilirsin, taşınabiliyor. Çok ağır değil, belki sen kaldıramazsın ama ben yardım edebilirim sana. İşte geldik, buradayız. Biz bu işte ustayız. Evet, ustayız biz bu işte. Evet. Efendim? Şapkası var, değil mi? Evimize geldik. Bulacağız. Şimdi şuraya park edeyim ben hemen.
Yeah!
Parkımızı yaptık.
Mommy, I never go come back.
Evet, kemerlerinizi çözdüm.
What? Mama, go come market.
İniyoruz. Semih sakın suya basma.
What?
Hadi gel. Gel.
I never go mom.
Tamam, sürprize gidiyoruz hadi.
Okay.
Semih gel, sürpriz yapacağız abiye, gel.
I go my go
Ver çantanı bana. Çantanı bana ver.
Go army.
Hadi koş, koş. <laughs> Dikkat et. Kayboldular. Selim. Selim, Semih neredesiniz? Sürprizi duyunca uçtu Selim. Evet. Aferin sana Semih. Abiye tahtasını göstereceğiz değil mi? Hadi bakalım. Aa, aa çanta düştü, gördün mü? Çanta elimden düştü. Korkuttun mu beni? Hadi gidelim bakalım. Çantanı tut biraz da sen. Merdivenden mi? Hayır, tut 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 tut. Tut, kapıyı açacağım, tut.
Hadi geçin. Asansörü çağırın bakalım. <laughs> Tamam sen de basacaksın Semih. Semih. Semih sen uzanamıyorsun oraya. Hayır. Ver onu Selim. Selim bana ver. Selim çantanı. Sen ikiye basarsın tamam mı Semih? Tamam sen göster ikiye, o da ikiye bassın tamam mı? <laughs> Aç kapıyı bakalım. Dur dur. İkiye bas. <laughs> O da bastı. Ne yapıyorsunuz? Spor zamanı değil bak. Hadi gelin gidiyoruz. Ama asansör bozulacak Selim, ne yapıyorsun?
People, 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 mommy, mommy.
Hadi gel gel gel. Semih çekil, kapıyı açacağım. Sen çekilir misin? Çekil. Selim dikkat. Dur acele etme. Ayakkabılarını çıkar. Sakın acele etmesin. Nasıl gördün hemen? Sana sürprizimiz ne biliyor musun? Bak patates.
Babamı mı?
Evet.
Gel.
Önünde bak çuvalla patates var. O sürpriz sana. Oldu mu? <laughs> Selim'in sesi. Orada Selim yazdım ben biliyor musun? Gör bak. Bak. Selim'in sesi. Burada E vardı. Semih mi aldı? Kim aldı onu?
Apple.
Evet onu yukarı koyuyorsun. Evet oynuyorsun öyle. Tamam mı? Selim onun onun arka tarafı nasıl biliyor musun Selim?
Go, go, boy.
Şimdi onun çivisini çıkar bakayım. Bak burada çivisi var. Diğer tarafını da çıkar.
Go down, go.
Çıkar. Çekil oradan Semih. Çıkmış mı o? Şimdi bunu döndürüyoruz. Bak böyle dönüyor. Böyle tak şimdi onu. Hadi takalım. Takar mısın? Semih onu takmazsan. Şimdi tebeşir al. Tamam sen taktın mı? Selim, Selim şimdi tebeşir al oğlum.
Okay.
Selim bana bakar mısın? Tebeşir alır mısın şimdi?
Okay.
Hadi adını yaz bakalım oraya. Ama kopya çekme bak. Hadi tamam sen adını yaz alt, alt kata yaz. Sakın kopya çekme bak. Oradan bakma. Oraya ben yazdım. <laughs> Hadi yaz. Yaz. Bastırman lazım biraz. Evet. Evet.
İki, Look. Back.
<laughs> Hadi yaz yaz.
Okay.
Daha bitmedi.
Um.
Hı hı.
Ya. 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 Ya.
<laughs> Bakayım. Çok güzel oldu. Bana bak. Bravo Selim.
Ego.
Şimdi oynayabilirsin, tamam mı?
Oi. Oh.
Hadi görüşürüz. Bay bay yap. Bana bay bay yap. Selim, çekil oradan. Bana bay bay yapar mısın?
Meme, keke. Oi. Oi.